Pantolonun içinde tayt var. Çünkü artık hasta olmaktan korkuyorum ve artık hastayım. <coughs> Hiçbir şey değiştirmez ama yine de giydim. Bir de şimdi üstüme trench coat alacağım. Sonra da çıkıyoruz. Bu açı çok kötüymüş ya. YouTube için ilk defa video. Ağzıma pastil attım. Barış'la buluştuk.
Bugün şimdi Barış'la buluştuk. Hastaneye gittik.
<laughs> Hastaneye gidiyoruz ama benim için değil, Barış için. Neden Barış için gidiyoruz? Söyleyelim mi?
Bileklerimde romatizma var.
Hı hı, aynen. O kadar yalancı bir insan ki.
Evet. Yalan söyleme.
Hiçbir şey yok ya.
Doktor beni oraya sevklendirdi. Ben giderim abi oraya. Benim YouTube kanalımın da linkini aşağıya koy.
Hı hı. <laughs> Koyduk şuralara bir yerlere.
Şuraya koy.
Hiç bilmiyorum, şuralara da olabilir.
Şuraları bir yere koy.
Tamam aşkım ya, benim daha hiç takipçim yok. Kim ne neden takip etsin zaten?
Ama sen ünlü birisin. Ama doğum, doğum günü vlogunda bunları niye bahsediyoruz şu an?
Sen daha çok ünlüsün. Çünkü e, şey hazırlık videosu bir de bu.
Peki sen araban cız yapıyor mu? Köfteci Yusuf'un yanındayız. Oluşan kumpasın farkındayız.
Oluşan değil, kurulan.
Kurulan kumpasın farkındayız. Abi bak, samimi ortam. Şu çay bardaklarına baksana.
Evet, pastamız için alışveriş yaptık ve sadece dört tane süt aldık. Bu da Barış sayesinde.
Dörtte.
Çünkü bir alana bir bedava varmış ve Barış çıldırdı.
İki tanesi latte onun. Şimdi burada bir alana bir bedava kampanyası varmış. O yüzden biz ne bulduysak o.
Pardon. Pardon.
Yani bir kere yapıyor, bir daha yapıyor bak.
Tamam tamam. Ay, alıp götürsünler beni.
Çaylar. Çaylar. Bu kızın güzelliği şaka mıdır?
Şaka mıdır aşkım yoksa gerçek midir? Şöyle mini boy e, pandis neydi kız bunun adı?
Panispanya.
Pandispanya aldım.
Hayır, Panispanya.
Penya penya.
Şaka yapmayın.
<laughs> Ben ne yapacağım biliyor musunuz? on altı dilek var ya, on altı dileği bilirsiniz. Oradaki pastayı yapmaya çalışacağım. Onun için de kenarlarına şöyle pembe kalpler aldım. Ama üstüne büyük kalpler lazım. Büyük kalpler de yok.
Nereden alacağım bilmiyorum. File gidelim diyorum. Öyle. Bunları aldık. Krem şantidir, pastacı kremasıdır, reklam yoktur. Ya bu ne alaka Barış?
<laughs> Onları bırak, onları bırak, onlar benim.
Bunu koymuş ya. <laughs> Oğlum bunlar ne lan?
Onları bırak, kendi evime aldım onları.
<laughs>
Annemlerle yiyeceğiz.
Tamam hadi.
İkbal kaçmasın diye balonları bileğine bağlattırdı.
Bakın tavşan balonu aldım. Görünüyor mu?
Görünüyor.
İkbal Yel Mutfak'ta doğum günüme üç gün kaldı. Baksanıza koyuşumda hayır yok. <coughs> Ve hastayım da bu arada. Of, hızlı hızlı. Bu pastayı da zaten sadece ben yerim büyük ihtimal. Pişirirken sapı elimde kaldı. Yeter. Piştin yani. Hazır. Uğraşamadım. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Çok çirkin görünüyor, bakmayın. Bunları pastanın içine gömdüm. Kaç oldu? üç, dört, beş. Of, daha beş yaşındayım. Pastayı kafamdan aşağı geçireceğim şimdi. Neyse, iyi ki doğdum ya. İyi ki doğdum İkbal. Evet. Şimdi. Ay kötü görünüyorum, dur. İkbal Yel Mutfakta'yı çektim. Pastamız hazır. Çok kötü oldu. Kimse yemesin. Kendim de yemeyeceğim. Nice benli yaşları kendime. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Fotoğraf çekileceğim. Öyle yani. Başka bir şey yapmayacağım. Karnım da çok aç bu arada. Ama bu pastayı yemeyeceğim. Çok kötü durmuyor ama mumları bildiğin gömdüm pastaya. <clears throat> Zehirlenebiliriz yani. Burada da balon işlerim var. Bakın. Tavşan. Yani ben. Ben mumları yakayım. O sırada fotoğrafımı çekeyim. Sonrasında tekrar bir size bir haylerim. Geliyorum. <laughs> Pastam cayır cayır yanıyor. Beraber üflemek istedim. Dilek tutuyorum. Her şeyin en güzeli olsun. Her şeyin hayırlısı olsun. Tabii ki para. Para kesinlikle olsun. Bunların yanında. Sağlık da olsun. Ay pastam yanıyor. üç, iki, bir.
Vlog çekmeyi nasıl alışacağım inanın bilmiyorum ama doğum günüme hazırlanacağız. Ee, arkadaşlarımla beraber kutlayacağız bugün. Birazcık erken ve birazcık eksiyiz ama sıkıntı yok. Onlar kalben benim yanımda. Şimdi ben hazırlanmaya başlayacağım. O sırada da TikTok'a ve Instagram'a benim hazırlanım videosu çekeceğim. Oradan izleyebilirsiniz yani. Burada şimdi çekemem. Daha alışamadım bir de vlog çekmeye. Yatay hiç güzel değil. Yatay hiç, hiç güzel değil. Böyle işte. Neyse hazırlanayım. Sonrasında tekrar beraber oluruz. Yağmurum geldi. Şimdi beraber çıkacağız. Böyle oldu. Şimdi kızlarla buluştuk. Yağmur <laughs> görünmüyor.
Kızlar ve ben.
<laughs> Kızlar ve Barış.
Bu kutsal görev bana verildi, pastayı taşıma.
Pasta çok güzel görünüyor. Gidiyoruz bakalım nasıl geçecek. Hava birazcık soğuk. Psikolojim bozuldu.
Güzel geçecek ya. Saçmalama. Güneş falan açtı birden. Alakası mesela.
Neyse postumu çekileyim de rahatlayayım ben. Başka hiçbir şey istemiyorum. Barış bir de çiçek almış. Dün sabah erken uyanmış, gitmiş bana güller almış.
Ee, koy koy.
Yani birazcık e, çiçeğimiz breflemiş ama fosfor yeşili. Ama olsun, çok güzel.
Çiçek beğenmiyor. Kızdaki lükse bak.
Gerçekten ya.
<laughs> Aşkım gel öpeyim ya kameraların karşısında.
Ben arabayı kullansın bence.
<laughs> Hadi neyse kapattım. Sonra da orada açarım tekrar hadi. Yani üstümde olumsuz enerjinin olduğunu biliyordum ama bu kadarını tahmin etmiyordum. Gideceğimiz restoran kapanmış. Mutfağı kapatmışlar. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Başka bir yer bulduk. İnşallah orası güzeldir. Bilmiyorum. Biraz üzgünüz.
Çok iyisin ya. Kendine gel. Doğum günü kızsın sen.
Evet.
Evet.
Toparlan.
Doğum günü kızım olduğu için güzel şu
Burası?
Ya topuklu da giyiyorum, benden var ya yirmi santim fazla uzun şöyle şöyle.
an. Şöyleyim. Şöyleyim şu an.
<laughs> Bu da benden çok uzun şu an.
Kızlarım ya.
Işık çok güzelmiş. Gel bir daha çekelim seni ya.
Evet, bu tarafta çok güzel çıkıyor ama bu tarafta da hiçbir şey yok.
Evet.
Gözümüzden
Manzaraya bak, çok hoş.
Ben ne yiyeceğiz? Yar. <laughs>
Şimdi gelecek ya adam.
Evet. Karnımız aç diye direkt daldık ama şöyle pizza vardı aslında. <laughs> Ortada ama artık yok.
Olsun.
Evet sen bilmiyormuşsun gibi yap.
Hadi bakmıyorum. Evet. Hadi ya, çantamı da koydum şuraya. <laughs> Heyecan.
Şimdi önce.
Ay, çok tatlısın.
Ay çok güzel.
Dileğini tuttun mu?
Dilek.
İyi ki doğdun İkbal. <laughs> İyi ki doğdun İkbal. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Barış alkışla, bizim ellerimiz dolu. <laughs>
İki doğdun aşkım.
Oley, iyi ki doğdum. Çok güzel. Vlog çekmeyi unuttum. Şu an şöyle bir ortam. <laughs> Şimdi bir dakika, canlı müziğimiz başladı. Müzik söyleyen kadın da çeksen. Tamam, çekeceğim şimdi.
Olmak istiyorum. Sevişmek hüner değil.
Ben saksafon çok seviyorum ya.
Hadi ya.
Ay, eve geldik. Çekmeyi unutmuşum yine. Fav YouTuber'ınız. Şaşırtmadı. Vlog çekmek zormuş. Saçım da şurası ıslak, o yüzden çekemiyorum. <laughs> Burayı çok kötü duruyor. Çok güzel bir gündü. Çok keyifli bir gündü. Normalde konuşma yapacaktım da şu an hiç halim yok. Çok yorgunum. Hemen uyumak istiyorum. Uyumam da zaten ama bir yatağa geçeyim yatayım diyorum. Fotoğraflarımı falan editleyeceğim. Öyle işte. Doğum günüm bitti sanıyorsanız hayır, bitmedi. Daha devam ediyoruz. İnşallah. Daha bir yıl daha uzun sürse çok iyi olur yani. Keşke her gün doğum günüm olsa ama öyle bir şey yok. Çiçeklerime bakın. Zeynep'imden geldi. Çok güzel bakın. Yanımda olamadı çünkü yurt dışında. Ama her zaman yanımda. Çok güzel çiçeği. Sonra bu çiçeği göstermiştim zaten. Erva gönderdi. Bir de Barış'ın şöyle bir çiçeği var. Bunu da göstermiştim. Öyle işte, asıl doğum günüm bugün. Şimdi hazırlanacağız. Sonra da güzel bir restoranda yemek yiyeceğiz. Sonra da zaten doğum günüm bitiyor. Bitmesini hiç istemiyorum. Şimdi yine TikTok'ta benim hazırlanan videosu çekeceğim. Ee, neden sizle çekmiyorum diye sorarsanız daha yeni açtım yani, sizle de çekeriz. Saçlarımı düzleştirdim. Ne kadar çok uzamış baksanıza. Happy birthday to me. Neyse. Öptüm. Tırnaklarıma bakın.
Bu da senin manzaran mı?
Aynen.
Evet, yola çıktık.
Yola çıktık, arıyoruz kaybettiğimiz aşkları.
Şimdi bir güzel yemeğimizi yiyeceğiz.
İnşallah.
Güzel güzel vakitler geçireceğimizi düşünüyorum.
Evet.
Çok güzel olacak. Hadi bakalım.
Bu kızın bugün doğum günü. Bunu bugün prensesler gibi memnun etmem lazım.
Evet aşkım. Vallahi doğru dedi. Doğru sözü.
Çünkü on ikiden sonra kriketine geri dönecek.
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Çok güzel oldu ama çekmeyi unuttum kendimi.
Beni de etiketle.
Aşkım YouTube için.
Tam beni de etiketle. Hikaye de çek.
Ya şu kam geldik.
Mükemmel ortam.
Evet. Ben gluten tüketiyorum. Yapacak bir şeyim yok. Ortamı çekeceğim az sonra. Şu an şunu yemekle meşgulüz. Barış'a baksana. Şöyle bir meze tabağı söyledik başlangıç olarak. Nasıl görünüyor?
Çok iyi var ya. Yemek için sırasındayız.
Nasıl? Gözler gitti.
Tarif edilemez.
Cook Shop'a gidelim. Neydi ya? Cook Shop'a gidelim.
Bunu mu söylemek istersin?
Ya. Ulus'a gidelim anne. Cook Shop'ta yemek yiyelim.
Bitti.
<laughs>
Çok güzel.
Şimdi yemeğimizi yiyelim. Sonra ben bir fotoğraf çekileyim. Yemeklerimiz geldi.
Hikaye çek, hikaye bir tane.
Dur.
Tam bir MasterChef tabağı.
Dana yanağım benim. Senin neydi?
Bu da kuzu sırt. MasterChef.
Allah'ım video çekeceğim diyorum. Dokuzunu ısırdı bile ya. Baksanıza. Bu adamla hiçbir yere gelinmez.
Bu ne?
<clears throat>
Dondurma mı?
Krem brûlée söyledik ortaya.
Krem brûlée değil o. Krem brûlée.
Krem krem brûlée.
Bak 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 şu sese bakın, bak bak.
Brûlée.
Çek şurayı, şu sese bak. Yaklaş.
Dur bekle. Tadım. Barış yedi tabii ki, ilk tadımını kendisi yaptı. Böyle bir adam. Bayağı güzel. Şurada da ben.
<laughs> Dönüyoruz. Buraya kadarmış. Bitti her şey.
The end.
The end.
İkbal Yel doğum günü serüveni finito.
İstemiyorum. Daha çok doğacağım. Yeter. Doğmak istiyorum tekrardan.
Abartma. Tadı da artık tadı yani tadı da şey tadı bozmadan bırakmamız lazım.
Her gün doğum günüm olsun. Ne? Hayır. İstemiyorum. Eve gitmek istemiyorum. Çok güzel oldum. Çok güzel oldum ve Barış hiçbir tane bile fotoğrafımı çekmedi.
Çektim bu arada, beğenmediğin her zaman gibi. Zaten kim çekerse çeksin beğenmiyor.
Eve gitmek istemiyorum.
İstemiyor, istiyor muru.
İstemiyorum o.
Bizim evimizi bilenler bilir. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun lan?
Çok zorlayıcı günlerde.
Zordu. Zordu. Stresli, gergin anlar yaşadık.
Hiç bulamadık. Bulduklarımızda da memnun kalmadık. Sürekli bir aksilik çıktı. Restoran mesela yirmi dokuza gittik. Yani abartılmış, şişirilmiş bir balon. Neyse böyle işte, ben daha çekerim size video.
Ne videosu senin daha?